Ah, geliyorum. Neredeydi bu havaalanı ya? Kızımı alayım. He, şurası. Heh, orada. Zıplıyor. Hadi gel kızım. Bin. Ne oluyor ya arabama? Kızım.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İşte.
Hayır, ben gelmeden ne yapıyordun?
Ha. Aynı şeyleri.
Ha, tamam.
Anne düzgün sür şu arabayı.
Ya ne yapayım? Çok güzel sürüyorum.
Ya he çok güzel sürüyorsun.
Çok güzel sürüyorum.
Evet çok güzel sürüyorsun. Evet.
Bak sen de diyorsun çok güzel sürüyorum. Ay!
<laughs>
Koltuktan düştü. Burası değil bizim evler. Hı, geldik şurayı.
Sonunda geldik anne.
Park et. Oy.
Anne ne biçim park ediyor?
İn in.
İndim.
Bak bak sana ne göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Bak bu bizim kara bacak.
Karabacak. Merhaba Karabacak. Ne biçim isim koyduysa artık. Anne bu saldırmıyor değil mi?
Yok, saldırmaz. Bak. Ay, düştüm havuza.
Anne iyi misin?
Nasıl çıkacağım ben? Çıktım.
Anne nereye gidiyorsun?
Heh. Hadi gel. Açalım kapıyı.
Tamam.
Girin.
Girdim.
Valizini yukarıya kay. Kasalı olan yer benim. Kasalı olan yere girme.
Nere kasası yer?
Bura kasalı, ora kasası. Ora senin. Oturursun, yaparsın bir şeyler.
Ha, sana hediyem var anneciğim.
Ne hediyesi yine?
Canım anneciğim. Al.
Tamam, alayım. Aldım.
Al.
Bakayım ne varmış içinde. Bu ne ya? Bu ne? Benim şey daha güzel bundan.
Bak anne çok güzel. Anne bu arada bu niye çekmiyor?
Çünkü internet yok bizde. Bu ne biçim şey ya?
Öf,
Karton mu bu?
Hayır anne, sakın yere atayım deme.
Bak benimki daha güzel.
İyi o ne be?
Bu ne? Göster bana. Bu nasıl kullanılıyor?
Bak anne şimdi şöyle.
Anladım, anladım, anladım.
Bak burada videolar.
Akşam olmuş. Şimdi ben sana güzel bir yemek yapacağım. Gel arka bahçeye.
Ya ben biraz oturacağım.
Tamam o zaman. Oh. Gel hadi gel.
Ay nerede hazırladın ya?
Daha hazırlamadım, gel.
Tövbe.
Gel. Geç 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 geç.
Geçtim. Nere?
Dur.
Nere?
Bekle. Şuradan gideceğiz, gel. Arabada kalsın.
Ne arabada kalsın?
Arabada bir şey kalmıyor.
Anne bura çok değişik ama neyse.
Hadi bak bak şimdi sana yemek.
Ne hazırladın?
<laughs> Şimdi sana yemekleri koyayım.
Ne?
Dur dur daha var. Ne beğenmiyorsun, ne iyi diyorsun?
Yok bir şey ya. Kaç tane koyuyor?
Ha? Ye bunları.
Hepsini ben yiyemem.
Ya ben de yiyeceğim. Hadi ye. Ye ye ye.
Yiyorum işte.
Ne güzel et işte. Hı. Bitirdin mi?
Bitirdim.
Hı?
Ben odama çıkıyorum.
Hep aynı. Hı? Şunları da kaldıralım.
Kapıyı açabilir misin?
Dur geliyorum açmaya. Bu neymiş? Ben de bir bakalım. Dur.
Bana anahtar ver. Hepsini çalmak zorunda değilim.
Dur dur vereyim. Bir dakika. Bu değil, vermeyeceğim sana. He. Tamam.
Heh, sonunda.
Kapat çabuk burayı.
Ya sen gelmeyecek misin? İçeriye.
Neyse dışarıda birileri dolaşıyor. Hırsızlık yaparlar. Hadi hadi neredesin?
Buradayım.
Yatağında mı?
Odam.
He tamam.
Neyse. Banyo nerede?
Banyo ta şurada neredeydi ya?
Bu mu?
He o işte.
Ben bilmiyorum.
Heh, ne güzel hayvan filmi izleyeyim.
Hı, ne güzeller baksana. Hı. Bunda neymiş diye bakayım. Ben kitap okuyacağım. Kim geldi ya? Kesin o çocuklar şaka yapıyordur. Neyse. Tamam. Kitabım da bitti. Kız nasıl giyindin? Bu ne kafandaki?
Anne pijama bu.
Ef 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 ef.
Kim?
Uğraşamam. Git git, sakın kapıyı açma.
Hı. Anne nereden çıkıyor?
Ne çıkayım. Tamam tamam, iyi geceler. Uyuyorum ben de. Dur bir büyüteyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere. Unutmayın.